22 Şubat Perşembe gününden herkese merhabalar. Yoğun gündeme geçmeden önce sizlerden gelecek soruları yanıtlamak üzere yine ekran başındayız. Ve şöyle önceki günlerde her zaman olduğu gibi sorular gelene kadar dün incelediklerimizi, önceki gün incelediklerimizi üzerinden şöyle kısaca bir geçelim. Ve özellikle petrol tarafı üzerinde ne konuştuk çok hatırlamıyorum ancak şöyle bir saatlik periyoda baktığım üzere alım takviyelerinin bir müddet daha devam edebileceğini öngörmüştük ki buradaki arz bölgemizde fiyatın yükselişinde bir engeldi ve bu bölgenin aşılması da fiyatlamanın devamını 78.27 arz bölgesine doğru taşımıştı. Tabii ki biz bu arz bölgelerini genelde kırılınca ya da test edilince değerlendiriyoruz. Bu anlamda da alt zaman dilimlerinde gördüğüm likiditenin alınması satış yönlü bir nüans oluşturdu ve bu işleme dahil olmuş durumdayım. Şu an içinde karlı bir şekilde devam ediyor. Teşekkür ederim Belkıs Hanım, hoş geldiniz. Sorularınızı chat kısmından iletebilirsiniz. Şöyle Nasdaq konuşmuştuk dün, özellikle Nvidia'nın beklenti üzerinde gelen kazanç raporları sonrasında görülen alım takviyeleri beklediğimiz seviyeden noktasal bir şekilde görülmüş durumda. Hatta şunu kaldıralım böyle bir üst zaman dilimlerine. Çok bir geçerliliği kalmadı. Zaman dilimlerine ekleyeceğim. Tamamdır. Hatırlayacak olursanız dün trend devam yapılarının ancak bu seviye altında kapanışlar gerçekleştikten sonra aktif olacağını belirtmiştik ve seviye altı kapanışlar gerçekleştikten sonra hacimli düşüşün 17.345 seviyesinin noktasal bir şekilde test edilmesiyle alıcı bulduğunu ve sonrasında Nvidia tarafından gelen pozitif bilançoların etkisiyle fiyatlamanın yukarı yönlü hacimli bir eğilim kazandığını grafik üzerinde görmekteyiz. Bu saatten sonra takibimiz nasıl olacak diye sorarsanız kesinlikle burasını biraz daha revize etmemiz gerekecek. Çünkü burada karışık bir seyir artık hakim durumda. Bunların hepsini kısaca şöyle kaldırıp toparlayalım sizlerle beraber. Gördüğümüz üzere satıcılı egemenliğin ön plana çıkabileceği bir yapı burada mevcut. Hatta şöyle bakacak olursanız grafiğin bir öncesine bakalım. Yükseliş, yatay bir konsolidasyon seyir ve kısa vadeli düzeltmeler sonrasında yükseliş, ardından yatay bir seyir, manipülasyon ve düşüşler. Bu yapının aynısını şöyle bir kopyalayalım. Tek parça olarak almamışım ama bunun aynısını alalım şöyle. Bu şekilde bir yükseliş, bir yataylık, yükseliş sonrasında düşüş. Bu yapının aynısını alıyorum. Bakalım ne kadar örtüşüyor. Kesinlikle birebir. Buradaki durumun aynısı burada da döngü içerisinde devam etmekte. Bu yüzden fiyatın diğer tarafta, yani burada olduğu gibi satıcılı eğilimini buradaki gizli arz bölgesinden aşağı yönlü sürdürmesi bekleniyor. Özellikle birazdan açıklanacak ABD verileri bu durumun Nvidia bilançolarının gelmesiyle endeksi yukarı taşıması ve buradaki kayıpların kazanılması yolundaki fiyatlamaya bir düzeltme getirebilir. Tabii ki bu düzeltmenin de nereye kadar devam edeceğini soracak olursanız da şimdi güzel bir talep bölgesi de ekleyeceğiz grafiklerimize, ancak şurasını öncelikli bir arz bölgesi olarak eklemekte fayda görmekteyim. Şimdi burası bizim için önemli bir arz bölgesi. Seviye olarak da belirtelim burayı. 17.886 bizim için önemli bir arz bölgesi. Siyahı da boyayalım. Biraz daha belirgin olsun. Tamamdır. 17.886 bizim için önemli ve bu bölgeden gelebilecek tepkiler doğrultusunda fiyatın oluşturduğu likidite boşluklarına ve oluşturduğu range yapılarına istinaden fiyatın biat etmesini bekliyoruz. Özellikle bakalım şöyle. Buraya bir range alanı çizecek olursak hemen burasını baz almam gerekiyor. Ve üst taraflarda da olası manipülasyonların yeniden test edilmesiyle gelebilecek tepkiler açısından yakından bir seyir izlemem gerekiyor. Bu anlamda da 17.886 arz bölgesi bizim için önemli ve bu seviye altında kaldığı müddetçe de düşüş yönlü hareketlerin en azından buraya bir test gerçekleşmesi bize fırsat sunabilir ve bu fırsatın neticesinde de öncelikle buradaki 0.5 seviyesi, sonrasında ise buradaki 0.1 seviyesine doğru düşüşlerin hakim olabileceğini ifade edebiliriz. Şu anda seviye olarak da belirtelim bunları. Burası bizim için önemli. 17.668 talep bölgesi ilk hedef, ikinci hedef ise kesinlikle burası olacaktır. Belirtelim burayı da. 17.505 seviyeleri. İki kademeli bir düşüş ve iki kademeli düşüşün de hedeflerini grafiğe anlık olarak işlemiş bulunmaktayım. Bu düşüşleri de artık oluşabilecek fırsatlara göre buradan izliyor olacağız. Hatta biraz da şöyle belirginleştirecek olursam, bölge üzeri kapanış gerçekleşmediği müddetçe stopum en azından bu seviye üstü ve kesinlikle burada alacağım risk %1'in üstünde olmamalı. Ancak yapacağım kar da buradaki %1'e istinaden her %1'de bana güzel bir kazanç sağlayacaktır. İkinci hedefimde kesinlikle 0.5 seviyesinin izlenmesi şeklinde. 0.5 ikinci hedefimde buradaki bir seviyesi, yani 1'e öncelikle 1'e 2, sonrasında ise 1'e 5'lik bir hedefim yer aldı Nasdaq tarafında. Böyle bunu bırakmış olalım. Chat kısmına tekrar bakıyorum. Ela Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Taleplerinizi chat kısmından iletmeye devam edebilirsiniz diyelim. Şöyle altın tarafına da bakalım.
Altın tarafında kısa vadeli perspektifte görülen alım takviyeleri artık sınırlı kalmış gibi görünse de fiyatlamalarda gördüğünüz üzere burada bir yatay seyir ve bu yatay seyrin üzerindeki manipülasyonlar ardı ardına gelmiş durumda ve bu manipülasyonların da alınmamış olduğu görünmekte. Fiyatın genelde bu tür bir seyirde, yani bu tür yatay bir seyirde bu şekilde gösterdiği manipülasyonlar ve likiditeler genelde tek hacimli mumda alınması kolay seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden bu seviyenin yavaş yavaş alınmaya başlanması buradaki artık alıcıların da etkisini verilerle beraber ortaya çıkarabilir ve bu anlamda da artık bunları kaldıralım, işimiz kalmadı bunlarla. Bu anlamda da yeniden yukarı yönlü bir egemenliği muhtemel kılabilir. Ancak talep bölgesini nasıl ekleyeceğiz diye sorarsanız kesinlikle burası eklenmesi gereken önemli bir seviye olarak karşıma çıkmış durumda. Bu şekilde önemli. 2024.6 talep bölgemiz alıcılar açısından önemli. Bu bölgenin test edilmesi ki birazdan da ardı ardına gelecek önemli verilerin de açıklamasıyla beraber yerini yeniden alıcılara bırakabilir ve bu anlamda da en azından buradaki ya da buradaki açık likiditelere doğru bir yolun izlenmesini sağlayabilir diyelim. Negatif eğilimler açısından ise 2024 talep bölgesinin hacimli bir şekilde kırılması beraberinde buradaki talep bölgesine getirecektir. Bunu da şöyle bakalım. 2013.3 talep bölgesi düşüş yönlü durumlarda ilk hedefimiz olacaktır. Şimdi devam ediyorum. Chat kısmında hareketlilik henüz başlamadı. O yüzden önceki günlerde izlediğim, incelediklerimize istinaden incelemeye devam ediyorum. Şöyle bakalım ne talep edilmişti önceki günlerde. USD CAD tarafına bakalım. USD CAD tarafıyla altının arasında bir korelasyon mevcut ve bu korelasyonun neticesinde fiyatların yükselip ya da düşeceğini biraz daha öngörebiliyoruz ve bu düşüşleri de aslında sizlerle beraber öngörmüştük. Altın tarafında da buy yönlü pozisyonların artabileceğine dair uyarılarımızı da buralarda yapmıştık hatırlayacak olursanız ve bu saatten sonra 1.3456 talep bölgesi üzerindeki fiyatlamaların kısa vadeli olmak suretiyle pozitif bir ivme yakaladığı görülüyor. Ancak fiyatlamalarda görülen momentum kayıpları ön plana çıkmaya devam edecek olursa 1.3456 talep bölgesi altı kapanışlar beraberinde düşüşlerin 1.3282 talep bölgesine doğru uzanmasını sağlayabilir. Burada gördüğüm momentum kayıplarına istinaden bir kanal yapısı mevcut ve bu kanal yapısında aşağı yönlü fiyatlamayı desteklediğini teknik açıdan da ifade edebilirim. Tabii ki ne zaman? Tabii ki kırıldıktan sonra bir test ve bizi oluşturacak fırsatlar. Biz de bu fırsatlara dayanarak aşağı yönlü egemenliği takip ediyor olacağız. Ancak fiyatın burada daha önce test etmediği çok önemli bir talep bölgesi de mevcut. Ancak şimdi anlatacağım üzere bu düşüşleri kademeli bir şekilde yakından izliyor olacağız. Bu düşüşün tek hamlede buraya düşmesini bekleyemeyiz. Ancak ilk olarak buraya düşmesini ve ardından da İkinci hedef olarak 1.3282 talep bölgesine doğru devam etmesini bekleyebiliriz. Zaten burada çizdiğim range yapısına istinaden 0.5 seviyesi şu an işlevini yerine getirmeye devam ediyor ve aşağına sarkması fiyatın düşüşünü de güçlü bir şekilde aşağı yönlü destekleyecektir. Bu anlamda da altın tarafında pozitif bir eğilim ön plana çıkabilir. Bakalım başka ne sorulmuştu? XT tarafına bakalım. Açıklanacak veriler özellikle doları çok ilgilendiriyor ve bu anlamda baktığım üzere dönüşüm bölgesinden alıcı bulmaya devam ediyor fiyat ki beklediğimiz düşüşler beklediğimiz talep bölgesine kadar uzandı. Bu saatten sonrası bizim için önemli asıl olan 103.665 talep bölgesi fiyatı tutmaya devam ediyor ve bu bölgenin altında aslında ardı ardına gelen düşüş yönlü yapıların aktif olduğunu şu an için söyleyebilirim. Özellikle bakın burada ben düşüşünü destekleyen önemli bir yapı fakat çok nizami değil. Bu omuz baş yapısının aktif olduğunu ve buradaki aslında yatay destek hattının kırılmasıyla dirence dönüştüğünü ve buradan gelen tepkilerle negatif eğilimin sürdüğü görülmekte. Ve fiyat düşerken aslında burada da bir trend devam yapısı oluşturdu ve bu anlamda da 103.665 talep bölgesi üzerinde sıkışmaya devam ediyor ki bu alıcıların aslında yeterli sayıda olmadığını ve bu bölgede sınırlı kaldığını şu an için ben size söyleyebilirim. Ve fiyatın aslında burada doldurması beklediğim likiditeyi doldurduktan sonra aşağı yönlü hareketine devam etmesi muhtemel görünmekte. Ki bu düşüşün de ilk hedefi 103.334 talep bölgesi olacaktır ki bu mumun tam olarak ortasını fiyat henüz test etmedi ve bu mumun ortasının test edilmesiyle bazı şeylerin artık pozitif mi negatif mi oluşabileceğine dair sinyaller biraz daha ortaya çıkabilir ki fitilde aldığımda aslında ortası tam olarak test edilmiş fakat bizim için yeterli bir nüans mı? Kesinlikle değil. O yüzden bölge altı kapanışların negatif anlamda hacimli düşüşü beraberinde getireceğini ifade edebiliriz. Bu anlamda da diğer ürünler pozitif bir şekilde fiyatlanmaya devam edecektir. Ancak iyimser hareketler açısından az önce üzerinde birçok kere konuştuğum 103.665 talep bölgesi önemli bir referans noktası konumunda ve bu bölge üzerinde kaldığı sürece de 104.533 arz bölgesine doğru egemenlik ön plana çıkabilir. Bakalım başka neler konuşabiliriz? Euro, dolar tarafına bakalım. Özellikle kısa vadeden bizleri neler bekliyor? Tamamdır. Gördüğüm üzere hacimli bir yükseliş. Tabii ki nereye kadar gelmiş? Burada likidite boşluklarına kadar gelmiş ve boşlukları da güçlü bir şekilde doldurmuş. Ancak bu saatten sonra fiyatın yönünü güçlü bir şekilde aşağı çevirmesi ve bakalım alt zaman dilimlerine.
Alt zaman dilimlerinde de önemli yapıların oluştuğunu söyleyelim burada. Karlı kapanan bir işlemi kaldırmam gerekecek. Bir tane de burada var. Beni rahatsız eden. Onu da kapatmam gerekiyor. Bulamadım. Tamamdır. Birazdan aslında ABD verilerinin satıcıları desteklemesi bekleniyor. Çünkü gördüğünüz üzere ardı ardına düşüşleri destekleyen yapılar mevcut ve bu baskıların ki az önce de açıklanan saat 13 itibariyle enflasyon verisinin düşük gelmesiyle de Euro bölgesinin değer kaybetmeye devam etmesi beklenebilir ki buradaki düşüşlerin de ilk hedefi 1.0823 talep bölgesi olacaktır. Ki alım yönlü hareketler devam edecek olursa bu bölgenin güçlü bir şekilde test edilmesi ve buradan gelecek alıcıların etkisinin yeniden yeni zirve yolunda fiyatı en azından buradaki tepeye doğru taşıması beklenebilir kısa orta vadeli olmak suretiyle. Bunu da iletmiş olalım. Böyle devam edelim. Özellikle bakalım başka ne soruluyordu özellikle popüler olarak. Bugün Euro tarafından etkilenen bir de DAX mevcut. DAX tarafı konuştuğumuzun aksine herhangi bir şey gerçekleştirmedi. Bunları artık 4 saatlik periyoda hatta komple kaldırabiliriz. 1 saatlik periyoda tekrar geliyorum. Biraz daha aşağılara ineceğim. Evet, fiyatın gördüğünüz gibi 4 saatte oluşturduğu gibi burada da bir trend devam yapısı oluşturduğunu söyleyebilirim. Ve bu yapının da artık yükselişi destekleyebileceği anlamına gelmiyor. Çünkü burada aslında likiditesi alınması gereken önemli bir yapı mevcut. Bu likiditelerin alınması satış yönlü yapıları destekleyebilir ve bu anlamda da egemenliğin aşağı yönlü ilk etapta burayı da talep bölgesi olarak ekleyelim. Seviyesini de belirtelim şuraya. Burası satıcıların ilk hedefi olacaktır ki seviye olarak da belirtecek olursam burayı 17.285 talep bölgesi baskıların ilk hedefi olacaktır. Ancak burada takip ettiğimiz durum neydi? Kesinlikle bu seviye üzeri likidite alınacak ve bu likidite alımıyla beraber de negatif bir eğilim 17.285 talep bölgesine doğru fiyatlama beklenebilir. Ki bu durum gerçekleşmezse, bölge üzeri kapanış gerçekleşirse trend devam yapısı aktif olacaktır ve buna istinaden yükselişlerde en azından buradaki H yüksekliği kadar bir yükseliş ön plana çıkacaktır. Seviye olarak da belirtelim burayı şimdi. Bu şekilde bölge üzeri kapanışta 17.500 seviyeleri düz bir seviye olarak da düz bir sayı olarak net bir şekilde buraya eklenebilir. Öncelikle kırmızıya boyayalım direnç bölgemizi. Tamamdır. Seviye olarak da dümdüz 17.500'ü ekledik buraya. Tamamdır. Nüanslarımızın hepsini, senaryoların hepsini de burada anlatmış oldum.
Bekir Atık. Hoş geldiniz Bekir Bey. Kesinlikle Nasdaq baktık. Daha nereye kadar? Mevcut bölgelerden aslında satış yönlü eğilimin başlamasını bekliyoruz. Çünkü ABD tarafında da verilerin yaklaştığını ve bu anlamda da önemli yapıların satıcıları desteklediğini söyleyebiliriz ki önceki fiyatın gerçekleştirdiği hareketlerin bir döngüsü tam olarak da burada yer almış durumda. Ve 17.886 altında kaldığı sürece de egemenliğin satıcılı bir şekilde devam etmesini, ilk etapta da 17.886 sonrasında ise 17.505 talep bölgelerine doğru kademeli bir düşüş gerçekleştirmesi beklediğimizi söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle bu bölgenin kırılması gerekiyor ki bu bölge kırılacak olursa da fiyat tam olarak burada bıraktığı likidite boşluğuna doğru devam edecektir. Bu anlamda da buradaki kesinlikle işlemlerden kaçılması gerekiyor. Burada alacağınız risk de kesinlikle bakiyenizin %1'ini aşmamalı diyebilirim. Bu şekilde Bekir Bey. Farklı bir talebiniz varsa da chat kısmında belirtebilirsiniz. Herhangi farklı bir talep yoksa da yayının sonuna geleceğiz. Kesinlikle siz de iyi ki varsınız Bekir Bey. Hoş geldiniz tekrardan. Bu arada önemli kampanyalardan mutlaka yararlanmak için uzman danışanlarımızdan destek almayı unutmayın. Onlar zaten sizlere her türlü destek için varlar. 7/24'te ekran başındalar sizlere karşı en iyi desteği sunabilmek için. Ve kafanıza takılan herhangi bir durumda da üstte yer alan iletişim kanallarından da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Yarın yeniden 15.30'da görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.